Yılında biliyorsunuz seçimler oldu. O seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin üretici birlikleri kurulmasına ilişkin bir faaliyeti vardı. Hedefi ve vaadi vardı. Eskiden biliyorsunuz işte Devlet Malzeme Ofisi, işte kooperatifler ve buna ilişkin tarımsal üretime ilişkin şeyler vardı. Devletin elindeki kurumlar. Devlet ne yapıyordu? Bir baş fiyat açıklıyordu. Yani köylüler biz baş fiyat diyebiliriz. Bu fiyatın diyor ki mesela buğday 3 lira 25 kuruş. Bunun altında üreticiler diyor ki ben niye tüccara daha altında satayım ki? 3 lira 25 kuruşa gider Toprak Mahsulleri Ofisi'ne satarım diyordu. Ve tüccarlar da mecburen onun üstünde fiyat vermek zorunda kalıyordu.
Evet.
Şimdi ne oldu Toprak Mahsulleri Ofisi?
Yok.
Yok.
Yok yok.
Yani çiftçiyi kaderiyle baş başa bıraktılar. Çiftçiyi maalesef o tüccarların insafına bıraktılar.
Kesinlikle.
Aynen.
Buğdayı biz kaldırmadan Suriye'den başladı buğday girişi yapmaya. Ne oldu bizim buğday şimdi? 5 para etmiyor.
Düştü.
Şu an kilosu kaç para veriyorlar buğdaya?
5 para etmiyor. 2 lira, 2100 lira kilosu şu anda buğdayın kilosu. Yani bizim mahsulümüz kalkmadan Suriye'den buğday gelmeye başladı. Ne oldu bu sefer de? Bizim çiftçimiz hani buğday üreticisi hiçbir para kazanmadı. Demek istediğim ya başımızdakiler bunlara çok dikkat etmesi lazım.
Yok Yasin vallahi de bitti nedir ya? Alınmaz ya abla. Ben 50 torba gübre alıyorum.
Peki bugün sizin maliyetinizi karşılayıp size de 3-5 kuruş para kalması için buğdayın kilosunun kaç paradan alınması lazım?
1000 lira abi mal.
Ya şu anda en az 3 lira olması lazım buğdayın kilosu. Hani çiftçi gerçekten zararını çıkarması için 3 lira kesinlikle olması lazım. Ama şu anda 2200 lira. Bak benim de buğdayım var şimdi, satmak istiyorum ama ben 2200 liraya buğdayı sattığım zaman hiçbir kar, hatta zarar da yok.
Tekrar gübre alacak. Bu sefer kaça alacak?
Şimdi ben de diyorum ki Suriye'den alacağına gel benim buğdayımı al. Oradan kaç paraya alıyorsan, nasıl yapıyorsan bizim yani öncelikle bizim çiftçimizin mahsulünü al. Onların kalmadığı zaman da git Suriye'den nasıl getirmek istiyorsan getir yani. Şimdi ne oldu? Bizim mahsul kaldı. Suriye'lerin mahsulleri sürekli ülkeye giriş yapıyor.
Peki bu kuraklık nedeniyle buğday hasılatında rekoltesinde düşüş var mı?
Aşırı düşüş var. Zaten çoğu başak çıkarmadı. Çoğu başak çıkarmadığı için saman durumuna geldi. Bazıları tabii yeraltı suyu olduğu için bazıları ufak tefek sulama yaptı.
Yeşil gelmişti.
Tabii o da bir sürü maliyeti var. Masraf var. Mazottur, şudur budur falan. Öyle birazcık buğdayı olanlar oldu. Ama onlar da değerinde satamıyor.
Ya bu gübre de bir şey çözüm yok mu?
Bir gün şu anda 180 lira alıyor.
İki katı.
İki katı. Ama geçen sene 25 liraydı hayvanın etin kilosu benim diri olarak şu anda 27 lira.
Hı hı.
Çok büyük. Geçen sene 15 milyondan samanlığımı hayvanın yerine ayırdım. 100 hayvanım var.
Hı hı.
Bu sene 35 milyona zamladım. Sorun büyük. Ama millet kendi haline gidiyor. Çoğu dert etmiyor. Herkesin kendine göre bir şeyi var. Akarı var, dert etmiyor.